Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir mantık tasarımı soru örneğiyle devam ediyoruz. Soruda yine bir devre verilmiş. Bu devrenin bir D flip flop'tan ve AND OR latch'ten yani mandaldan oluştuğu bilgisi yer alıyor. Başlangıç durumunun T0 olduğu ve T0 anında ilk CLK tetiklemesinin 0 değeri aldığı bilgisi veriliyor. Daha sonrasında bilgi girişi olan D flip flop'un D girişine şurada gördüğümüz D bilgisi geliyor. Her ikisini ayrı ayrı yapacağız burada. D bilgisi geldiğinde Q ve Q1 çıkışlarının ne olacağı soruluyor. Burada dikkat etmemiz gereken flip flop'un her tetiklemesinde D'deki rakamlardan bir tanesinin bilgi girişine girmesi gerektiği. Öncelikle D flip flop'un çalışma mantığını hatırlarsak iyi olur. O yüzden D flip flop'un doğruluk tablosunu hemen buraya ekledim. D girişine 0 ya da 1 bilgisi gelebilir ama CLK'nın pozitif kenarında yani 1 olduğu durumda D bilgisi çıkışa aktarılıyor. Sorunun çözümünden devam edebiliriz. Bir tablo üzerinde çözersek daha pratik olacak. O yüzden hemen bir tablo oluşturuyorum. Evet, tablomuz hazır. D flip flop'a gelen D bilgisi toplamda 7 tane rakamdan oluştuğu için başlangıç olarak T0'ın da 0 olduğu verilmiş. 7 rakam için T0'dan T7'ye kadar toplamda 8 satırdan oluşan bir tablo oluşturdum. CLK girişlerinin ne olacağını biliyoruz. O yüzden öncelikle CLK'nın 0'dan 1'e geçtiği durumla başlayalım. CLK bir değerini gönderdiğinde, yani burada bir pozitif kenar tetiklemesi görüyoruz. D flip flop'un durumuna hemen bakalım. D flip flop'un girişine hangi bilgi geliyor? Öncelikle bu arada D'nin 10, 10, 110 değeri için çözelim. Hatta bunu yazalım öncelikle. Tekrar bakacak olursak saat girişi bir değerini almış. D'den bir bilgisinin geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla Q değeri yani D flip flop'un çıkışı bir değerini alacak. Saat girişi sıfıra geçtiğinde yani negatif kenar tetiklemesi gerçekleştiğinde şuradan da gördüğümüz gibi herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Dolayısıyla D'nin ne olduğundan ziyade değişiklik olmayacağı için Q'nun 1 olarak devam ettiğini bilelim. Saat girişini bir değerini aldığında değişiklik bekliyoruz. D girişi 1 gelmiş, 1'i aynen buraya alacak. Yani yukarıdaki devam etmiyor.
Pozitif kenar tetiklemesi var. D girişini aynen çıkışa aktarıyoruz. Saat girişinin 0 durumunda negatif kenar tetiklemesi var. D'ye bakmaksızın herhangi bir değişiklik olmayacağını söyleyip bir değerini devam ettiriyoruz. Devam edelim. T5 durumunda CLK bir değerini alacak. Pozitif kenar tetiklemesi ve değişiklik bekliyoruz. D1 olarak gelmiş. Yine bir değerini alacak. 0 durumundan devam edelim. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Q1 olarak devam edecek. Son T7'de CLK 1 olacak. Değişiklik bekliyoruz. Pozitif kenar tetiklemesi var. D 0 olarak geldiği için Q'nun 0 olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Q çıkışlarını tamamladık. Şimdi Q1'e bakalım. Q1 değerlerine geçmeden önce AND OR Latch'in çalışma mantığını hatırlarsak basit bir AND OR Latch devresi oluşturdum. Çok kullanışlı bir devre değil ama veri saklamanın mantığını anlama açısından önemli diyebiliriz. Set kısmından bir bilgi yolladığımızda çıkış o bilgiyi alacak. Set kısmını kapattığımızda çıkıştaki bilgi buradaki geri besleme sayesinde saklanmaya devam edecek. Dolayısıyla basit bir şekilde bir tane veri saklamış olacağız. Reset bölümünden ise bunu sıfırlıyoruz. Çalışma mantığı bu. Bu mantığa göre soruyu çözebiliriz. Girişlerin ne olduğu belli. Girişlere göre hemen Q1'in alacağı değerlere bakalım. T1 durumuna bakalım. T1 durumunda CLK bir değerini almış. Şuradaki kapıdan dolayı buraya 0 gelecek. Buraya 0 gelmesi demek AND kapısı olduğu için Q'ya bakmamıza gerek yok. Q1'e doğrudan zaten 0 değerini aktaracak. Dolayısıyla buraya 0 diyebiliriz. CLK girişi 0 olduğunda buradan bir değerini alacağını biliyoruz. Hemen Q'ya bakalım. Q değeri T2 anında 1 gelmiş. Dolayısıyla buradan veya kapısına 1 giriyor. 1 birden Q1 çıkışının 1 olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla buraya 1 yazıyorum. T3'ten devam edelim. CLK 1 olmuş. Dolayısıyla buraya 0 gelecek. Q'ya bakmıyorum. Q1'in doğrudan 0 olduğunu söyleyebiliriz. T4 durumunda saat sinyali 0 geliyor. Buraya 1 gelmesini bekliyoruz. Q değeri 1 olarak gelmiş. Yine buraya 1 değeri gelecek. Dolayısıyla Q1'in 1 olması gerektiğini hemen anlıyoruz. T5'e bakalım. CLK 1 gelmiş.
Bu kısma 0 gelecek. AND kapısından dolayı Q1'in 0 olacağını söyleyebiliriz. T6'ya bakıyoruz. 0 sinyali gelmiş. Buraya 1 gelecek. Q'ya bakmalıyız. Q 1 değerini aldığı için buradan veya'dan 1 geçecek. 1 1'den yine Q1 1 olacak. Son olarak T7'ye bakıyoruz. T7'de saat girişi 1. Buraya 0 değeri gelecek. Dolayısıyla Q'ya bakmaksızın buraya da 0 diyebiliriz. Evet, şimdi diğer D değeri için yeni bir tablo daha ekleyelim. Evet, tablom hazır. Burada D eşittir 1 1 0 0 100 değerinin olduğunu görüyoruz. Öncelikle bu değeri yazıyorum. 0 0 1 0 0. Hemen inceleyelim. Saat değeri 0 iken durum belli zaten. 1 olduğunda Q'ların ne olacağına bakalım. D flip flop'a saat girişi 1 geldiğinde bilgi girişi 1 olduğu için Q'nun 1 olduğunu hemen görüyoruz zaten. CLK 0'a döndüğünde herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Dolayısıyla 1 olmaya devam ediyor. CLK yeniden 1 olduğunda pozitif kenar tetiklemesi var. Bilgi girişimiz 0. Dolayısıyla Q'nun da 0 olmasını bekliyoruz. CLK 0 olduğunda herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. 0 değeri kendini korumaya devam ediyor. CLK 1 olduğunda D'deki değeri Q'nun almasını bekliyoruz. Dolayısıyla Q da 1 oldu. CLK 0 değerini aldığında negatif kenar tetiklemesi olduğu için herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Q 1 çıkışına devam ediyor. CLK 1 olduğunda ise pozitif kenar tetiklemesi oluyor. D girişinin aynen çıkışa aktarılmasını, yani Q'nun 0 olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla Q değerlerini oluşturduk. Şimdi Q1'e bakalım. Q1 için CLK 1 gelmiş. Buradaki NOT kapısından dolayı buraya 0 gelecek. Dolayısıyla Q'nun ne olduğuna bakılmaksızın Q1'in 0 olacağını söyleyebiliriz. Daha sonra T2'de CLK 0 olmuş. Buraya 1 gelmesini bekliyoruz. Hemen Q'ya bakacağız. Q'nun da 1 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 1 1'den Q1'in 1 çıkışını alacağını söyleyebiliriz. Daha sonra T3'e bakalım. CLK 1 değerini almış. Dolayısıyla buraya 0 bilgisi gelecek. Q'ya bakmaksızın çıkışın 0 olacağını söyleyebiliriz. Hemen T4'e geçiyorum. T4 0 değerini gönderiyor CLK ile.
CLK buraya bir değerini aktaracak. Bu durumda Q'ya bakmalıyız. Q ise 0 değerini gönderiyor. 0 değeri veya kapısından buraya 0 getirecek. 0 1'den yeniden bunun 0 olacağını anlıyoruz. T5'e baktığımızda CLK bir değerini yollamış. NOT'tan dolayı buraya 0 gelecek. Dolayısıyla Q'ya bakmaksızın bunun 0 olacağını söyleyebiliriz. T6'ya bakalım. CLK'dan 0 geliyor. NOT'tan dolayı buraya 1 ulaşır. Q'ya bakmalıyız. Q 1 değerini yolluyor. Q buradan veya'dan geçerek buraya da 1 yolluyor. Dolayısıyla yine 1 1'den Q1 çıkışı 1 değerini alıyor. Son olarak T7'ye bakalım. CLK 1 değerini yolluyor. NOT kapısından 0 değerine dönüşüp AND'e giriyor. Q'ya bakmaksızın çıkışın 0 olacağını kolaylıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla her iki D için Q ve Q1 değerlerini elde etmiş olduk. Evet, bu soruyu da buraya da tamamlıyoruz.